Geleneksel kıyafetini giymiş güzel bir kız.
Oldin uzoq bo'lgan. Yo'l qurib uzoq bo'lib ketdi.
50ta olmoqchi, 50ta.
Singilcha. Singilcha diyor bana. Kız kardeş yani. Mesela Özbekçe'de kız kardeşe singile diyorlar. Erkek, mesela erkekler abiler öyle söyleyebiliyorlar. Bizim mesela Kazakça'da erkekler, mesela benim abim bana singili değil karındas, karındas diyor. Ama Özbekçe'de her ikisine de, yani o erkek olsun, işte abla olsun, her ikisine de küçük kız kardeşine singli diyorlar. Ama bizde işte ayrı. Mesela eğer benim ablam olursa ben ablamın singlisi oluyorum. Eğer benim abim olursa abimin ben karındası oluyorum. Orada eşek araba gidiyor. Yani İslam dini açısından burası görüyorsunuz bayanları, kadınları nasıl giyinmişler. Genel olarak böyle uzun elbise giyiyorlar. Saçlarına da örtü takıyorlar. Şehirlerde de böyle geziyorlar. İslam ne durumda olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Tabii böyle gençler de var. Ama genelde büyükler şöyle kapalı giyinmeye çalışıyorlar. Şah-ı Zinda köşesi.
Registon boramiz
Şah-ı Zinda 11. 12. Asırlarda solingan İslam abideleri majmuasi. Geldik. 4 dilde yazılmış. İşte giriş kısmı böyle.
Giriş şeyleri, bilet ücret. Geleneksel kıyafetini giymiş güzel bir kız.
Nima?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Işığı осылай. Burası nefis ya. Burası çok güzel.
Shuncha yo'lga keldim. 35 ta sanadim hozir. Lestniца bor-ku, 35 ta sanadim.
Böyle güzel çiçekler, motifler. Bunları da bilelim. Aa, bunun içi çok güzel. Керемет.
Çocuklara bakın ya.
Zaten bu mezarlığın olduğu yer etrafı tamamen mezarlık. Kim bilir, belki bizim bu yolun altında da, bu kaldırımın altında da birileri yatıyor. Bilemeyiz. Çok güzel ya. Ayrı ayrı güzeller yani. Şu binanın şöyle dışı. Bu neyin anlamıydı bu? Çok güzel ya. Baksanıza bayağı. Muhteşem. Nefis yani. Wow. Çok güzel. Күшті. Әдемі жасалған.
Burası kalabalıklaştı ya. Çocuklar geliyor. Buradan hemen çıkayım. Aslında ben buraya fotoğraf çekilecektim. Şu anda çıkış yapıyorum. Çok fazla kişi var ya. Doğru düzgün fotoğrafı çekilemedim.
Rasm tushmaysiz? Bunday yerlarda rasmga tushmayman.
Çok güzel bir yer. Herkes burada. Siz qayerga borasiz?
Ulug'bekami?
Ulug'bek rasatxonasiga boraman.
Taksiga boramiz.
Aa, taksimi.
Qayerdansiz?
Qozog'iston.
Qozog'istondan. Bir o'zi aylanib.
Bir.
Yaqin edi-ku rasadxona, men peshkom aylanib kelardim oldin.
Bir vaqtlarmi?
Bir vaqtlar.
Ha, u <laughs> hozir uzoq bo'lgan.
Shu yo'l quruq uzoq bo'lib ketdi. Bilmayman.
<laughs>
Oldin shu yoshligimda yaqin edi, bir aylanib kelardim.
Bu yerda yo'l yo'q edi oldin.
Yo'l yo'q edi-da.
Yo'l yo'q edi. Ha, u tomondan borardi.
Ha.
Amcamız bizi rasatxanaya kadar götürecek.
Bu qayer bu? Yangi masjidmi bu?
Yangi masjid.
Uluğbek rasatxanasına geldik. İşte burası
O'sha tepalik
Uluğ Bey'in heykeli.
Yani bu şekilde müze diye yazmış burada. Burası müzesi galiba. İşte Uluğbey'in müzesi burası. İşte Uluğbek rasathanesi. Bununla ta 14-15. Yüzyılda gök cisimlerini görmüş, izlemiş, incelemiş.
Bo'lmagazlar. Bu joy Ulug'bek rasadxonasi ham Qirg'iz mozori, Qirg'iz tepaligi deb kelingan azaldan bu joylar. Bu yerda gapirib berish, davlat ekskursiya xizmat hisoblanadi. Lekin o'zimizni xalqimiz, ziyoratchilar uchun chin ko'ngildan atagan berlar tushuntiriladi. Ko'ngildan chiqarib, rozimisizlar, eshitamiz ba'zilar.
Xo'p, ketdik.
Mana akalarimiz aytyapti, eshitamiz deb, jamoa rozimi, eshitasizlarmi? Qaranglar, mana uch qator zinapayani o'rtasidan ulug' bergan. Ikki chekkasidan shogirdlari Ali Qushchi, Miram Chalabi kabi shogirdlar yurgan. Rels bo'lgan o'sha zamonda izlar turibdi. Tog' kesilgan, qarang. Lekin teleskop bo'lmagan. Qandoq qilib teleskopsiz yulduzni ko'rgan desa, chuqur qazilsa, chuqurni ichi qorong'i bo'lsa, qorong'ilikdan tepaga qarasa yulduz ko'rinadi deb qadimgilar aytib ketishgan. Bu yerda markazdan ulug' yurgan, shogirdlari ikki yondan yurgan va o'ng qo'l tomonda 72 santimetrda arab alifbosi abjad yozuv bilan darajasi yozilgan. Bir daraja, 1 gradusda Ulug'bek xato qilganda edi, karvon dengizlarda kemalar 111 kilometr adashib ketishi mumkin edi. Aniq yulduzlar xaritasini tuzgan shu yerda. Azizlar, sizlar eshitmagan katta bir yangilikdan xabardor bo'linglar. Savobi teksin ziyorat joyiga sizlarga.
Ulug'bekning o'g'li Abdulatif otasini o'ldirmagan, padarkush emasligi to'g'risida Toshkentdan kitob chiqdi meniki. Hozir shu kitob shu yerda bor. Qiziqqan kishi bemalol sotib olishi mumkin. Ulug'bek Mo'g'ulxon degan xonning farmoni bilan o'ldirgan. Ulug'bek dushman o'ldirgandan keyin rasadxona buzdirilgan, ko'mdirib olgan. 1908-yilda bu joy kovlangandan so'ng rasadxona tagi topiladi. Ilohim shu yerda ziyorat kelgan barcha ahli mo'min mo'minlar ziyoratlar qilsin. Avvalo xonadonlarda hamma sog' salomat bo'lsin. Mamlakatimiz butun dunyoda kasallik yo'qolib, hamisha mana yon qo'shnilarimiz Afg'oniston, Tojikiston, Qozoq, Qirg'izistonlar bilan bordi ketdilarimiz davom ettirsin va xonadonlarimizda kasallik yaqinlashmasin. Mirzo Ulug'bek joylardan Allohu akbar. Ziyoratlarimiz qilsin.
Amin.
Aytganingiz bo'lsin. Ko'ringlar, ko'ringlar.
Mana bu yerda chizdorad Mirzo Ulug'bek didagi.
Gapirib berish.
Story didagi. So'ng karta навес кардagi. Mumkin, mumkin, mumkin.
İşte burası Uluğbek rasathanesi.
Уважаемые.
Şöyle, yani burası dış kısmı, karşı tarafı, yani burası bildiğiniz tepe. Tepede yerleşmiş rasathane. İşte buradan bakmışlar. İçerisi gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ben oradaydım az önce. Yani buradan güneş sistemini incelemişler.